Freelance çalışanların genelde şöyle bir handikapı oluyor. Şimdi bu arada az önce içeri girdim, o yüzden gözlüklerim hafif siyahımtırak. Ee, biz genelde nasıl olsa evdeyiz. Bilmiyorum, ben böyleyim yani. Hani siz nasılsınız bilmiyorum ama nasıl olsa evdeyim diye bazı işleri, dışarıda yapmam gereken bazı işleri sürekli erteleyip duruyorum. Aman işte yarın giderim, öteki gün giderim, işte zaten aciliyeti, aciliyeti yok, hallederim falan diye. Bir süredir, çok uzun zamandır valizimde bekleyen çantalarımı ve valizimi tamir ettirmeye götürmüştüm. Bugün nihayet almaya gittim. Onun dışında e, şimdi çalışırken de aslında enerjimizi emen şeylerden de bahsedeceğim size. Şöyle ki odanın içinde kullanmadığınız şeyler varsa onlar da mesela aslında aklınızın bir köşesinde hep yer ediyor. Yani boşaltmayı düşünüyorsanız dolabınızı ama boşaltmıyorsanız, işte ya zayıflayacağım sonra giyeceğim dediğiniz ama dolabınızda tuttuğunuz kıyafetlerin hepsi aslında birer enerji emiciler, canavarlar diyebiliriz. Bir süredir böyle dolabımda duran şeyleri, kıyafetlerin hepsini falan ben geçenlerde böyle parça parça çıkartıp kullanmadığım ve giyilebilecek durumda olanların hepsini parça parça çıkartıp poşetleyip götürüp annemle birlikte e, kıyafet kumbarasına attık. Odamdan gerçekten böyle bir enerji temizlendiğini hissettim yani. Bir iyi geldi. Fazla olan her şeyi atmak çok güzel bir şey. Yani bu düşünce bile olsa böyle. Eğer kafanızda sürekli dönüp duran bir şey varsa bunu bir an önce yapmak her zaman için daha iyi bir şey oluyor. Bugün mesela kafamdan bir şey daha çıktı. Böyle gün gün bölüp yapmayı düşündüğünüz şeyleri gerçekleştirirseniz gerçekten aslında sizi işlerin değil kafanızdaki bu düşünce yorgunluğunun daha çok yorduğunu fark edeceksiniz.